Yukarıdaki ormanda olabilir. Aferin Şila. Aziz, Şila'nın arkasına kadar git. Ama bak şu boğazdan... Bravo be. Bravo be. Kaçma şansı yok oğlum la. Çok güzeldi. Bravo size. Bravo Eto. Ulan sen var ya farklı bir köpeksin. Yemin ediyorum farklı bir köpeksin ya. Şila da güzel durdu ha. Tam düştüğü yeri gördüm ben onu ya. Gel Eto burada bak. Gel burada gel. Hadi. Hadi. Eto gel, ayakların yara olur. Gel gitme. Burada ya, ben düştüğü yeri gördüm. Ormanın üstündedir o. Ormanın üstünde bir yerdedir ya. Şurada. Burada bir yerde. Eto gel buraya. Gel oğlum burada bak. Al. Burada burada yaralı. Buldum. Gel Eto bak. Gel oğlum gel. Al önümde. Gel buraya. Önümde yürüyor lan çuluk. Evet arkadaşlar. Muhabbet ederken güzel bir ferma. <laughs> Güzel bir vuruş. Maşallah. Güzel bekledim. Tüh! Bana bak. Ben üstüne alayım. Ağzını bükmüş. Net ferma. Geldi Şila geldi, dikkat et.
Bekle.
Oh, karşındayım ha. Aziz. Sağ aşağıya atabileceğim mi? Atamadı. Al gel. Al gel. Aa, bunu da ikimiz vurduk, bu seferki benim. <laughs> Al gel. Aport oğlum. Getir. Getir. Getir profesör, getir. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum gel, maşallah benim oğluma gel. Gel Eto. Gel, buradayım gel. Gel oğlum gel gel gel. Gel. Evet, bugün ayın 25'i mi Aziz arkadaşım?
Evet.
25 12 2024 Çarşamba günü iş çıkışı saat 10'dan sonra Aziz'le beraber av yapalım dedik. Eto, Angel ve Aziz'in köpeği Şila. Çok güzel fermalara gittik. Çok güzel atışlar yaptık. Yine de güzel kayıtlar var, güzel kamera görüntüleri var. Çoğunda küfür var ama olsun. <laughs> Yine de fena fena atışlar yapmadık.
Biberi o işin.
Evet. Biraz fişekliği boşalttık. Yani böyle güzel çamlık merasında avlandık. Dün gittiğim meradan canlı yayın yapınca gittim bugün sabah 4 araba var merada. <laughs> Oraya gitmekten vazgeçtik. Dedik daha önce geldiğimiz bir yer var, oraya gidelim. Geldik, Aziz'le beraber avlandık. Güzel fermalara gittik. Evet Aziz, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Abi güzel bir avımız oldu bugün.
Evet.
Nasibimiz de varmış. Biz de bugün nasibimizi de kovaladık. Yavrular da dişiler de yani Eto'ya da çok uyum sağladılar bugün. Onlar da maşallahları var yani. Onlar da ileriki zamanlarda da kendilerini gösterecekler.
Evet inşallah. Zaten onlar için uğraşıyoruz. İki tane dişi köpeğimiz var. Güzel işler yaptı bugün. Yani mera biraz sertti. Ama güzeldi. Çok karavan attık. Çok komik karavanalar vardı. <laughs> İşte <laughs> yayın <laughs> videolar sonra gelecek.
Yayında da gördüm.
Videoları <laughs> akşama inşallah atacağız. Gönlü güzel olan, gönlü temiz olan herkese rastgele. Görüşmek üzere.
Rastgele.